Merhabalar, bugün kağıttan fener yapacağım. İstediğiniz renkte bir karton olur, bir A4 olur. Şimdi ben başlıyorum yapmaya. Şuradan keseceğim. Evet. Şimdi kartonumu ikiye katlıyorum. Daha düzgün olsun. Evet. Şimdi kötü olan yerlerini kesiyorum. Şimdi başından başlayıp sonuna kadar makas ile şu şekilde kesiyorum. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Aynı boyutta olmasına özen gösterin. Evet, ben hepsini aynı boyda kestim. Şimdi açıyorum. Şimdi ben bunu yuvarlıyorum. Zımbayla kağıdı zımbalıyorum. Eğer ki size zımba yoksa bunu bir piritle, u'yla yapabilirsiniz. Alt tarafını da zımbaladım. Bu şekilde. Videonun ilk başında bunu kesmiştim ya. Şimdi bunu atmadım ben. Bunu da zımbalıyorum. Bir de şuradan zımbalıyorum. Evet, bu şekilde kağıttan bir fener yaptım.